Değerli arkadaşlar, karşıda görmüş olduğunuz çay bahçeleri yüksek yerlerde bulunmaktadır. İnsanlarımız, köylülerimiz bin bir emekle, zorlukla bu çayları toplayıp fabrikalarımıza ulaştırıyorlar. Fabrikalarda işlendikten sonra sofralarımıza geliyor. Mesafe çok uzak olduğundan dolayı cep telefonuyla ancak bu kadar görüntüleyebildim. Çok dikkatli baktığınızda insanların makasla, çay makasıyla nasıl topladığını göreceksiniz çayları. O görmüş olduğunuz beyaz şeyler çuvallar, çay çuvalları. Makaslarla toplayıp çay çuvallarına dolduruyorlar. O çay çuvallarını da arabalara dizip arabalara yerleştikten sonra çay fabrikalarına veya alım yerlerine, fabrikaların köylerde kurmuş olduğu alım evleri var. Oralara getirip çaylarını kantarda tarttırıp satıyorlar. Daha sonra tabii fabrika belirli bir süre sonra bu arkadaşların, köylülerin çay paralarını ödüyor. İşte görmüş olduğunuz çay bahçesi. Orada toplanan çaylar, oradan toplanan çaylar fabrikalarımıza ulaştırılıyor. Evet arkadaşlar, sizler için bir çay bahçesine geldim. Şimdi çayı tam merkezinde, yerinde toplayan insanları canlı olarak çekeceğim. Bunu sizinle paylaşacağım. Burası çay bahçesi. Burası Karadeniz, Kemalpaşa. Evet. Genelde bu yer halkının geçim kaynağı çay. Tarım, çay, deniz. İşte görmüş olduğunuz çay bahçesi arkadaşlar. Evet, şimdi birazdan çay toplayan insanları göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz çuvallar çay toplandıktan sonra içine doldurulmak için hazırlanmış. Evet. Arkadaşlar çay toplarken yorulmuş. Güneş var. Şu anda dinleniyorlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zor şartlarda bu çay toplanıyor. Bezlere konduktan sonra alım evlerine gidiyor. Alım evlerinde alındıktan sonra fabrikalara, fabrikalardan da işlenerek sofralarımıza geliyor. Ne kadar zor olduğunu gözlerinizde görün arkadaşlar. Çay bezi ağır, kaldırmakta zorlanıyor arkadaş. Buralar toplanmış. Karşıda hala çay toplayanlar var. Bu belgeseli özellikle sizler için hazırladım. Çayı merak eden arkadaşlarımız var veya olabilir. Bu nedenle merak eden arkadaşlarımız izlesinler. Evet, şu anda çay topluyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere çayı canlı olarak göstereceğim. İşte görmüş olduğunuz çaylar bunlar arkadaşlar. Toplanan çaylar. Bunlar. İşte bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk başlangıç böyle. Evet, gördüğünüz gibi yabancı maddeler ayrılıyor arkadaşlar.
Sen Kazım'ı tanıyor musun? He?
Kimdi o?
Kazım.
Soyadı ne?
Kalkan.
Ev arkadaşımdı benim. Çocukluk arkadaşımdı. İri yarı.
Elektrikçi.
O çok iyi bir arkadaşımdı.
Geçen burada Leon Tepesi'nde çekmiştim, tekse koymuştun ya beni.
He?
Sana cevap yazmıştı.
He, Kazım cevap yazmış he.
O Talat Usta'dır, yükseklerde uçmayı sever.
Sen nereden gördün? Var mı Facebook'un senin?
Ya.
He.
Kazım Usta.
Dünyanın en zengini oldun.
Aa gene çok gidiyor havada ha.
Ha. Geldi.
Aşağı gidiyorlar. Oradan döndü aşağı gidiyorlar. Ulan o aşağı bakalım. Arka tarafa bakalım.
Evet arkadaşlar. Çeşmemiz var, ağacımız var, gölgemiz var. Yeşillik bol. Yemyeşil doğa. Yemyeşil doğa. Evet, evet Talat abi. Demin sözünü ettiğimiz abimiz. Emektarımız. Evet arkadaşlar, işte soldurma alanı burası. Altta ve üstte olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Gördüğünüz gibi çay burada soğuyor. Dinlendikten sonra kıvırmalara gidiyor. Gelen çaylar buraya dökülüyor. İşte arkadaşlar kumanda. Buralar bu kumandadan kontrol ediliyor arkadaşlar. Bir sürü düğme var. Koskoca fabrika. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, buradan aşağıya dökülüyor çay. Buradan kıvırmaların içine dökülüyor çay.
Çayların üzerindeki çöpleri alıyor.
Evet değerli arkadaşlar. Çaylarımızın sofralarımıza gelene kadar geçirdiği aşama işte böyle. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun.